Türkiye'deki tüm vatandaşlar, kıymetli kardeşlerimiz. Yapıvereceksin, çantanı alacaksın, gözlüğünü de alacaksın, gelivereceksin buraya Kükürt'e. Biz de sana bakıvereceğiz burada işte.
Maceralarla dolu başlayan bir yolculuk mu?
Bir. Arkalarına takalım.
Bir çekim kolay olmuyor. Görüyorsunuz ne aşamalardan geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bundan sonra bunlara çekeceğiz. Normalde bunları hiç çekmiyorduk.
Her şey güllük gülistanlık gibi geliyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tabii oradan izleyince.
Bundan sonra bunlara da yer vereceğiz artık. Arkadaşlar arabayı lastikçiye bıraktık. Köyceğiz, Toparlar'dayız şu an. Bir on beş dakika falan sürecekmiş. Köy kahvesi yine geldik. Ne yapalım, bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Okey atalım bari şey. <laughs>
Şu an lastiklerimiz değişiyor. Onu beklerken şimdi ileride kahve dükkanı var. Ee, oraya doğru gidiyoruz. Belki bir kahve alırız. Şöyle çok az az şeyimiz kalmıştı yola.
Ha gidiliyor anne. Beklerken kahve içmeyelim mi?
Sen kendin almadın mı?
Yok, ben içmeyeceğim.
Sağ salim geldik sonunda.
Sonunda gelebildik arkadaşlar. Bayağı uzun bir yolculuk oldu.
Evet, aksiliklerle dolu.
Burası arkadaşlar hemen giriş şurada. Burası da otoparkı.
Bayağı büyük bir otoparkı var.
Evet, e, sanırım karavan da konuyor biliyorsun.
Evet.
Karavan da konuyor buraya.
Güzel. Hem karavanda kalır insanlar hem de burada tadını çıkarır yani.
Evet.
Herhalde bir sıkıntı olmuyor, evet.
Böyle bir seçenek de var. Evet arkadaşlar. Şu şekilde geldik. Şöyle şöyle arkadaşlar bir kapısı var.
Evet, kokusu geldi.
Evet, ince bir koku <laughs> bizi karşıladı.
Oo.
Evet.
Aynen. Şuraları gösterelim.
Kükürt.
Kokusu geldi diyor.
Evet.
Evet. Öf.
Açılış altı, kapanış yirmi dört.
Aynen. Çok fena.
Öğretmiyorsun şu işleri millete.
Şurada gösterebilir misin?
Gösterdim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Dört kişi miyiz?
Evet.
Evet.
Dört kişiyiz. Bir, iki, üç, dört. Dalaman kartımız var mı? Yok.
Marmaris var.
Marmaris kart. O zaman Marmaris kart yazdık, gönderdik abi.
Evet arkadaşlar, bu yılın giriş fiyatları bu şekilde.
Evet.
Ne oldu? Hı hı.
Normalde daha ucuz olacaktı lakin. Bu kadar basit.
Sadece banka kartıyla ödeme alıyorlar arkadaşlar. Onun bilgisini de verelim. Burada kalmayın. Arkadaşlar şöyle faydalarının yazdığı bir tabela da var. Şöyle çekeyim ben. Durdurun ve okuyabilirsiniz.
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar girişte Ümit Bey var. Ee, o bize bilgi verecek burası hakkında. Şimdi onun yanına doğru gidiyorum.
Tamamdır. Dalaman'da eğer ikamet ederseniz arkadaşlar. Evet. Faydalanabiliyorsunuz. Evet. Hayır, Fethiye kartı almıyor. O sadece Fethiye için geçerli. Evet, ikametgahınız buradaysa ikametgahınızı alıyorsunuz. Dalaman Belediyesi'ne gidiyorsunuz. Bir sefere mahsus kart alıp içine online buradan programımızı indiriyorsunuz, yüklüyorsunuz. Tüm tesislerimizde faydalanıyorsunuz. Yiyecek içecekte de. Kaynaklarımız buradan başlıyor. Arka tarafta çocuk havuzlarımız var. Çamur hemen şu restoranın yarıdan itibaren çamur başlar. Güzel bir çamur banyosu yaparsınız. Tekrar hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. İyi eğlenceler efendim. Saygılar, hürmetler.
Şimdi abi biz buraya ilk defa geliyoruz.
Evet, hoş geldiniz öncelikle.
Ee, bize burası hakkında bilgi verirsen çok seviniriz.
Burası Dalaman Kapıkargın Kaplıcaları. Yaklaşık olarak biz kendimizi bildik bileli dedemiz, babamız, ninemiz iki yüz yıldan beri bize anlatılan yıllardan beri kaynak suyumuz. Sayamayacağımız kadar hastalığa iyi geliyor burası. İşte buradaki tabelamızda da anlatılıyor zaten.
Hı hı. Evet, şurada göstermişim arkadaşlar.
Romatizmal hastalıklardan tutun, kronik rahatsızlıklara kadar, gözünüzden saçınıza, tırnağınıza kadar faydalı bir su.
Kelle arası saç çıkarıyor mu? En çok sorulan soru.
Kellere saç çıkarmıyor ama mutlaka faydası vardır diye düşünüyorum.
<laughs> Faydası vardır.
Belki de en azından mevcudu korur.
Onun çaresi yok ya, ondan soruyorum.
Yani mevcudu koruyabilir, dökmeyebilir.
<laughs> Evet.
Tabii onu tıbbi bir şey açıklayamayız. Kaynaklarımız buradan başlıyor.
Hı hı.
Bu kaynaklarımız hiç durmuyor. Burada insanlar buradan başlayarak.
Şurası çıkış yeri galiba değil mi abi?
Evet. Oradan da çıkıyor. Bakıyorsunuz hemen karşıda.
Hmm, şurada çıkıyor.
Buradan da kaynağımız var. Hiç bitmeyen.
Tamam, güzel.
Yani bu kaynak yaz kış hiç durmuyor ve yirmi altı yirmi sekiz derece sürekli.
Hı hı.
Kışın girmesi daha keyifli. Yağmurlu havada girmesi daha keyifli. Devam ettiğimiz zaman hemen şu gördüğünüz şamandıraların arkasından çamurlar başlıyor.
Hı hı.
Çamur bildiğiniz gibi hani insanlar alıyor yüzlerine işte yüzlerce binlerce lira para veriyor. Kil alıyor. İşte çamur alıyor. Gelin buraya. Hem bedava hem de doğal. İçinde hiç katkı yok. Yüzünüzde ne bir sivilce, ne bir pürüz, ne bir işte kızarıklık, işte isilik dediğimiz şeylerden hiçbir şey bırakmaz. Buradan devam edince de arka tarafta iki tane havuzumuz var çocuklar için. Arka tarafta biraz daha yoğun olan kükürdün, yoğun olan bölümü.
Hı hı.
Zemininden dolayı da biraz mavili, daha böyle koyu mavidir. Restoranımız hemen sol tarafta yukarıda. Restoranımızda fast food yiyeceklerin hepsi, çayımız, kahvemiz hepsi var. Yine buradan devam ettiğiniz zaman sol tarafta soyunma kabinlerimiz ve restoranın arkasında soyunma kabinlerimiz var. Biz diyoruz ki Dalaman'ın kıymetini bilen herkes gelsin. Daha önce Sarsala'da da yapmıştık böyle bir röportaj ama siz geldiniz, bugün sizinle de yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Dalaman cennetin köşesi. Bakın işte köşesinden biri daha.
Evet.
Doğal. İnsanlar binlerce lira veriyor. Türkiye'nin birçok yerinde böyle kaplıcalar var. İşte otel haline çevrilmiş, para tuzağı haline çevrilmiş. Ama burası altmış beş lira kişi başı.
Evet.
Dalamanlı olup Dalaman'da ikametgah ederseniz kırk liraya faydalanabiliyorsunuz.
Kart almaları gerekiyor değil mi?
Dalaman kartın faydası aynı zamanda bütün tesislerimizde her türlü yiyecek içecekle beraber indiriminiz var.
Hı.
Sadece girişte, giriş ücretinde indirim olmuyor. Buradaki altmış beş lira kırk liraya düşüyor. Örnek söylüyorum, iki bin lira hesabınız geldi.
Hı hı.
yüzde on indiriminiz olsa iki yüz lira, bin sekiz yüz liraya da orada düşüyor.
Evet, çok güzelmiş.
Mutlaka Dalaman kart almanızı tavsiye ederim. Türkiye'deki tüm vatandaşlar, kıymetli kardeşlerimiz, altmış beş lirayı kapıvereceksin, çantanı alacaksın, gözlüğünü de alacaksın, gelivereceksin buraya Kükürt'e. Biz de sana bakıvereceğiz burada işte.
Evet arkadaşlar, gelirseniz buraya
Ümit Ayrancı, Kükürt, her zaman burada sizin için bekliyor olacağız.
Ümit Ümit abi hemen şurada oluyor. Onu bulabilirsiniz. Çok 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 teşekkür ederiz abi.
Hepinize saygılar, sevgiler. Hepinizi seviyoruz, sayıyoruz.
Ağzına sağlık.
Hürmetler.
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar suyun rengini görebiliyor musunuz? Sanki boyamışsınız gibi ya. Bakın şurada küçük küçük kükürtler var. Şimdi birazdan suya girip arkadaşlar size oradan e, su altı kamerasıyla da çekim yapacağım. Evet. Kükürt arkadaşlar şunlar. Şu uçuranlar. Bunlar dibe çöküyor arkadaşlar. Sonra çamur oluyor. Bunu ağzınıza yüzünüze sürüyorsunuz. Nasıl? Arkadaşlar inşallah size sesimiz geliyordur. Çünkü e, mikrofon takamıyoruz maalesef, biliyorsunuz. Benim hanım da yüzüyor.
Arkadaşlar bakın kükürt. İşte kokuyu bunlar yapıyor arkadaşlar.
Şuranın rengine bakar mısın ya?
Buranın kokusunu nasıl anlatırsın hayatım takipçilerimize?
Yumur, bozuk yumurta kokusu.
Arkadaşlar evet, hafif bozulmuş yumurta kokusu gibi ama tabi biliyorsunuz bu şifa. Aslında normalde <laughs> girmeyecekti, sırf sizin için girdi yani.
Evet. Ama su çok güzel. Sadece dediğim gibi koku.
Evet. Arkadaşlar şuralarda ördeğimsi bir şeyler de var. Bizimle beraber yüzüyor.
<laughs> Ne o harbiden? Merhaba.
Hemen şöyle bir hatıra videosu bırakalım size de. <laughs> Selamlar. Sağ olun. Sağ olun. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıktık. Şöyle az ileride iki tane daha havuz var.
Dışarıya çıkınca serin ama.
Evet.
Suyun içi çok güzel. Ağustos ayının şeyine benziyor. Deniz suyu sıcaklığına benziyor.
Evet.
Sonrasında gelelim bir şeyler yiyelim.
Şurada da yine şöyle arkadaşlar durdurup okuyabilirsiniz. Şuraya baksana ya, süper ya. Hava güneşli olsa daha iyi görüneceğine eminim ama hava biraz kapalı. Şurada arkadaşlar yazın buraya şezlong katılıyormuş. Onun da bilgisini size buraya gelmişken verelim. Şurada çocuklar için sanırım oyun alanı var değil mi hayatım?
Evet, çok güzel.
Evet şu şekilde arkadaşlar bu da.
Vallahi çocuklu aileler için mükemmel bir ortam ya.
Evet.
Bayağı da güzel. Bak incir, dut, tüm meyvelerden var.
Evet arkadaşlar bütün yöresel meyvelerden dikmişler.
Çok güzel.
Böyle değer verildiği zaman çok hoşuma gidiyor. Dut, incir. Değil mi?
E, tabii canım, bizim yöremizin yiyecek şeyleri bunlar.
Evet. Getirip getirip çam dikiyorlar bizim oraya.
Bedava
Ya zeytin, harup falan diksenize. Hem yangında yanmıyor.
olarak bir faydası var yani, ekonomik anlamda da bir katkı sağlıyor.
Ee, Çam ormanı bir günde yanıyorsa harıp ormanı çok daha e, yavaş zamanda yanar.
Amfiteyatro.
Çünkü kozalak atmadığı için.
Doğru.
Oy.
Bakın şurada da amfiteyatro var.
Heh.
Yani etkinlik alanı gibi bir şey.
Evet. Etkinlik alanı yapmışlar. Şurası yazın açılıyormuş arkadaşlar. Bir restoran.
Hmm.
Şuradan bir mavilik görüyorum ve başladım.
Vay. Çok güzel.
Güzel bir mavi.
Bak bir de söğüt ağacı galiba, o benim sevdiğim ağaçtan.
Mavinin eh. Evet, söğüt ağaçlarının altında arkadaşlar çok güzel bir mavilik görüyorum şu an.
Çok güzel.
Sizi oraya doğru götürüyorum.
Ay çok güzel rengi. Kaçıncı çok güzel değişim.
<laughs>
İşte gelecekseniz böyle sezon başı gelin.
Arkadaşlar size burayı aynen sezon başı, sezon sonu yağmurlu havada tercih edebilirsiniz. Ee, yoğun olmasını istemiyorsanız. Hemen.
Renk harika.
O şey gibi aynı değil mi?
Hmm.
Ee,
Bu çok iyi.
efekt atmışsın gibi. <laughs>
Bayağı iyi. Aa, buradan akıyor bak su.
Evet.
Altından mı akıyor ya da oranın?
Şuradan çıkıyor arkadaşlar. Buraya dökülüyor.
Çok güzel ya. Renge bak.
Çok güzel bir yerdeyiz şu an. E, arkadaşlar bu şimdi ben az önce sordum, size söylemeyi unuttum. Suyun renginin ee, suyun çıktığı yerdeki kayaç yapısına göre rengi değişiyormuş.
Ha.
Eğer hani kayaç sertse berrak çıkıyormuş.
Evet.
Eğer kayaç yumuşaksa mavi çıkıyormuş.
Vay.
Onun bilgisini de unutmayın, size verelim.
Buraya girelim. Kimse yok gibi zaten. Sade, temiz.
Evet, burada kimse yok şu an. Biz kendimize özel gibi oldu biraz. <laughs> Evet, kendimize özel havuz tuttuk.
<laughs> Havuz tuttuk be.
Burası
Güzel güzel.
Ama şu merdivenin altından geliyor gibi geldi bana, sıcak su akıyor. Şey, sıcak geldi.
Öf.
Anlamadım.
Koku olayı. Felaket. <laughs>
Evet. Vermiş.
Arkadaşlar bakın şuradan köşeden çıkıyor.
Oranınki daha çok
Şuradan da tahliye oluyor. Diğer mavi havuza gidiyor şöyle.
Daha Amerika'dan geliyorlarmış oraya.
Çok şey, ünlü ünlü de geliyor. Hani biz tanıdığımız ama hani kendi...
Yani şeyde diyorlar, Afyon'da orada ne, ne işiniz var burada diyorlar.
Dibinde biz bilmezdik.
Sizin orada ya dünyanın en güzel şeyi diyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz şuradan dökülüyor bir tanesini. Şuranın rengi şaka mı?
Nerede?
Bak şimdi bak bak ne yapıyor, gördün mü?
Aferin.
Bak şimdi. Aferin sana.
Nereden gireceğiz?
Güzel ya.
Ha?
Anne, artık ayağını böyle koy da. Ha, böyle bak, böyle yap.
Vallahi
Böyle burada otur, burası iyi.
bence şey yapmayalım.
Gel.
Bunun şeyi güzelmiş. Ay.
Nasıl, sıcak mı?
Evet, bu sıcacık. Bu güzel. Beğendim.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci havuza geldik. Burası yaklaşık diğerinden beş santigrat daha sıcak.
Derece daha fazla. otuz beş derece var herhalde, değil mi?
Yani otuz derece gibi.
Evet, güzel, sıcak bu.
Bu biraz kışlık. Değil mi?
<laughs> Orası da şey çok güzeldi ama mavi olan.
İlk gelişme.
Yok yok, şu arkadaki işte. O da yani şey anlamında çok güzel.
Ha, orası da çok güzel ya.
Sıcaklık olarak çok güzel ama e, çok fazla çamur var şeyde, zeminde ve çok fazla taş var.
Evet.
O yüzden kayıyor.
<laughs> Evet, kayıyor arkadaşlar. Orada çok tutunamadık.
Yani tehlikeli yani birazcık.
Baba. Baba kaşıma kaşıma. Kanattın ayağını.
Evet arkadaşlar, şimdi havuzu havuz işini bitirdik. Şöyle güzel manzarayla karşı.
Vallahi fikirlerimizi birazdan oturunca söyleyeceğiz size.
Evet, şimdi biraz arkadaşlar bir şey atıştırmak istiyoruz. Kafeteryaya doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz. Şimdi ee, Kükürt Restorant'a geldik. Şöyle ben size güncel fiyatları göstereyim hemen. Çay yirmi, Türk kahvesi altmış beş.
İyi. Şeyler de uygun.
Ne varmış? İçecek.
Şöyle iyi mi?
Aynen de soralım bakalım. Şey.
Tamam, şöyle geçelim o zaman, şimdi şöyle bırakayım ben. Kolay gelsin.
Ee, köfte, hazır köfte mi yoksa normal
Kasap köfte ama şey e, dondurulmuş olarak geliyor. Biz burada tekrar pişiriyoruz.
Tekrar pişiriyorsunuz.
Hmm.
Balık e, ne oluyor içindeki? Mezgit.
Ben de balık yiyeceğim. Hakan abinin önerisine uyuyorum.
Tamam. O zaman e, üç tane ekmek arası mezgit.
Üç balık, bir köfte.
Evet, e, bir tane köfte. E, bir ayran, bir fanta.
Arkadaşlar şu şekilde self servis ve nakit yok. Arkadaşlar şurada bizim hemen şeyimiz var. Şurada.
<laughs>
Ve hemen kartımızı astık. Oradan biz kimiz bakabilirsiniz.
Sonuçta hepimiz bölgeyi tanıtıyoruz. Bölge için çalışıyoruz, değil mi?
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkürler, görüşürüz.
Sağ olun. Şöyle oturduğumuz yerin manzarası şu şekilde.
Bu olur mu acaba?
Arkadaşlar şurada bir şeye dikkatimizi çekti. Şu şekilde bizim yöremizin şeylerini yazmışlar. Şivelerini yazmışlar. Size şöyle göstereyim. Fıydırmak. Ben çok kullanırım bunu. <laughs> Biyon bir kere. Süse. Süse. Yola bir süse deriz arkadaşlar. Koğuşu deriz. Yağşanma, sus konuşma anlamındadır. Bunu biliyorsunuz da hindi deriz. Ende çok kullanırız. Çok güzel ya, çok güzel düşünmüşler. Evet, bakalım beğendiniz mi burayı? Burası hakkında düşünceleriniz neler? Hı hı.
Beğendim suyunu da. Kükürtlü çok güzel suyu da.
Suyun sıcaklığı iyi miydi?
İyi. Tam girilecek su. Çok güzel.
Yaklaşık yirmi beş otuz derece arasıydı.
Evet.
Evet.
Tamam, yumuşacık yaptı vücudunu insanın.
Değil mi?
Evet, saçlar da yumuşattı, fark ettiniz
Pamuk gibi.
Saçları da
mi?
Evet, saçlarımız da yani benim hadi boyalı olduğu için şey de.
yumuşattı. Çok güzel yani.
Hı hı. İyi, memnun kaldınız.
Tavsiye eder misin yani senin yaşıtlarına?
Memnun kaldım. Tavsiye ederim herkese.
<laughs> elli yaş üzeri gelsin mi?
<laughs> Evet gelsin.
<laughs>
Herkes <laughs> çıksın çıksın gelsin.
Baba.
Çıksın çıkın gelsin.
Çıkın çıkın gelin de baba sen de.
<laughs> Gayet gayet güzel. Herkese tavsiye ederim. Çıkın çıkın gelin.
Ee, benim de çok hoşuma gitti. Böyle çok soğuğu sevmeyen bir insanım. Genelde sıcak suyu severim. Ee, sıcaklık derecesi çok güzeldi.
Evet.
Ee, çok ya- yazın benlik değil mesela. Hani e, şey gibi sıcak denize giriyormuşum gibi olur muhtemelen ama bu mevsimlerde böyle Mayıs'ın sonuna kadar falan mükemmel. Harika.
Arkadaşlar tam böyle kışın yağmurlu havada gireceksiniz, öyle bir ortam aslında.
Ee, ve burayı Pardon.
Siz yağmurlu hava seçebilirsiniz.
Ve burayı ben daha çok sevdim açıkçası. Sultaniye'ye kıyasla burayı daha çok sevdim. Hem oraya kıyasla koku burada biraz daha az. Hem de buradaki alan daha geniş. Yani çok insanlarla böyle haşır neşir olmuyorsun, dip dibe olmuyorsun.
Hı hı.
Ee, ve buranın temizliğini de daha çok beğendim. Yani kıyaslamak gerekirse bence burası daha iyi.
Aslında aynı, aynı yere ait arkadaşlar. İkisi de Dalaman Belediyesi.
Evet.
Ee, orada tabii ki koku daha fazla ama şifa da daha fazla tabii ki. Ona göre değerlendirin siz onu.
Su, su sıcaklığı yüksek değil mi orada?
Evet, su sıcaklığı kırk derece. Aslında önerilen yer orası. Burası değer olarak biraz daha altında. Ama koku hassasiyetiniz varsa burayı tavsiye ederim size.
Evet. Nasıl baba içi?
Bayağı dolu, güzel.
Var mı? Evet, bence iyi. beş tane falan görüyorum ben bu arada şey.
Evet.
Güzel.
Balık ekmek.
Ee, benimki de balık ekmek. Mezgitmiş, lezzetli oluyor. Seviyoruz biz.
Evet, gayet güzel.
Arkadaşlar yavaş yavaş bu muhteşem yere veda ediyoruz. Şimdi sizi arkadaşlar öyle bir yere götüreceğiz ki bu bölgeye geldiğinizde muhakkak uğrayın. Arkadaşlar kırmızı ışıkta uçak geçiyor şu an. <laughs> Dalaman böyle bir yer işte.
Arkadaşlar şimdi bu bölgede tazecik peynir ve yoğurt alabileceğiniz bir markete getirdik sizi. Ee, bizim bu bölgenin yerel bir kooperatifi var, Kızılyaka.
Hı hı.
Ee, şimdi biz de buradan giderken markete uğradık ve taze ürünlerden alacağız. Ee, tereyağı, peyniri falan çok lezzetli oluyor ve özellikle yoğurdu.
Evet. Evet, hem fiyatlarını gösterelim arkadaşlar. Biz buraya geldikçe almaya çalışıyoruz. Daha önce de e, Hakan abinin önerisiyle buraya gelmiştik biz. Çok memnun kaldık. Hakan abi yani Adoş tatille.
Hı hı.
E, onun önerisiyle geldik.
Şimdi bakacağız.
Evet. Birçok ürün... E... Ha, şunlara bakın.
Var bir sürü.
Arkadaşlar şu o bizim aradığımız, aldığımız şeyler şunlar, bakın markası da şöyle. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle Kızılyaka diye geçiyor. Aklınızda bulunsun.
Yoğurt bence biz alalım.
Evet, yoğurdumu tamam olur.
Büyük alalım bence bu sefer. Şöyle mi alalım? Versin.
Tarihine bakarak, çünkü arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var burada. Tarihlerine bakmanız gerekiyor. Çünkü e, katkı olmadığı için çabuk bozuluyor.
Yarından
Ona göre küçük ya da büyük olarak tercih edin.
Şöyle yirmi sıfır beşte bence bitiririz o zamana kadar.
Bayağı büyük var market be.
Bitirebiliriz. Arkadaşlar bizim aldığımız da bu. Yine bu yörenin ürünü.
Aynen.
Yine bir başka yer üretici Atilla var. Aynı fiyatları zaten.
Fiyatlar aynı.
Evet, iki yüz lira. Arkadaşlar şöyle fiyatları da size göstereyim. Tulum peynir şöyle.
Şunlar yoğurt herhalde değil mi?
Gramına göre arkadaşlar fiyat yazmışlar. yetmiş beş lira şu. iki yüz kırk grammış. Köy peyniri iki yüz altmış beş gram elli yedi lira.
Bir tane. O tam bizlik.
on altı lira. Tam demlenmelik işte böyle.
Ne kadar bu? yetmiş beş.
<laughs>
At fişini.
Poşet.
sekiz yüz elli altı lira doksan kuruş yaptı ablası.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. <laughs>
Ah, tamam.
Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler abla. İşte şimdi e, yıllık tereyağı alışverişimizi yaptık. <laughs>
Bunu size gönderdiler.
Şöyle de gofret hediyemizi aldık. Tez, Terzioğlu Market arkadaşlar. Unutmayın buranın ismini. Hemen fiyat listesini size göstereyim.
Melisa'ya da vermiş.
Bunlar arkadaşlar bu yörenin ürünleri.
Değil mi?
Buraya gelince uğrayabilirsin.
Hediye verdiler.
Evet, bu da hediyemiz. <laughs>
Teşekkür ederiz buradan izliyorsanız eğer.
Terzioğlu Market'e teşekkür ediyoruz.
Evet, biz şimdi Kaplıca'dan geldik. Marmaris'teyiz.
Evet arkadaşlar, umarım e, beğendiğiniz video olmuştur.
Valla biz yüzdük, rahatladık. İnşallah e, şifa olur. Gitmek isteyen olursa da yüzde yüz öneriyoruz orayı size.
Evet arkadaşlar, bizim için çok güzel bir gün oldu. Şiddetle tavsiye ediyoruz size orayı. altmış beş liraya böyle bir gün geçirebileceğiniz bir yer yok.
Evet, gerçekten uygun fiyatlı ve suyu da sıcacık, çok güzel. E, gerçekten oranın imkanları çok çok iyiydi.
Evet.
Ben beğendim. Tekrar da giderim ve kışın yağmurlu bir havada deneyimlemek istiyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoş kalın.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Görüşürüz.